Sevgili seyirciler, Federico Insua ilk röportajını Lig T V kameralarına veriyor ve hemen yanımızda soruyoruz. Ee, kendisi şampiyon bir takıma geldi. Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa forma giyecek. Neler hissediyor?
Que salí campeón y ahora en otro de ellos. Sigue contento por, por estar acá y felicitando al, al último campeón que es Bursa.
Hı hı. Evet, tabii şampiyon bir kulübe gel, gelip orada e, oynamak benim için çok büyük bir e, büyük bir gurur. E, bunda katkı olan herkese öncelikle tebrik ederim. yetmişteki başarılarından dolayı ve devamını dilerim.
Ee, önceden e, yine Türkiye'den teklifler vardı. Özellikle Galatasaray istemişti Insua'yı e, çok fakat e, gelmedi. E, olmadı bu transfer ama şimdi Bursa hem neden önce olmadı ve şimdi neden Bursa tercihini yaptı?
No, nunca nada concreto, nada, no, nunca hubo una propuesta firme de Galatasaray.
Evet, tamam. E, Galatasaray'la herhangi bir kesin bir şey olmadı. Bize gelip e, e, yani teklif olmadı. Kesin bir teklif olmadı. Yani kesin bir şey yoktu diyor.
Şimdi Arjantin Dünya Kupası'nda e, bugün dört birlik bir galibiyete imza attı. E, Maradona e, liderliğinde gidiyorlar Dünya Kupası'nda. E, neler düşünüyor? Bursaspor formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde forma giyecek olması ona bir milli takım kapısını aralayabilir mi? Milli takım hakkında ne düşünüyor?
No lo sé, en este momento está en Argentina en el Mundial y contento por, por el triunfo como todos los argentinos, este, y feliz por eso. En el futuro depende de lo que yo haga aquí en el Bursa.
Hı hı. Tabii ben de bir Arjantinli olarak e, Arjantin'in Dünya Kupası'nda e, başarılarını çok çok mutlu oluyorum, seviniyorum. Ama ileriki e, milli takıma gelip gelmemem ya da milli takım seçilmemem Bursa'daki başarımdan da gelecekteki yapacağımız işlerden e, seçilecek.
Bursaspor'la yeni bir sayfa mı açacak? Hedefleri neler?
No, lo mío es seguir creciendo en lo futbolístico como está creciendo el club. Eh, estoy feliz de estar acá, igual que el club que me acaba de contratar. Así que esperemos hacerlo mejor.
Hı hı. Bursa'ya gelmekten çok mutluyum. Ee, Bursa'nın bu başarısının devamını e, devamı için elimden gelen her şeyi yapacağım. E, burada olmaktan mutluyum diyor kısacası.
Champion Bursaspor.
Yeah.
Ok.
Okay. <laughs> Thank you.
Chao, amigo.